Ölüm döşeğinde çalışkan, sorumluluk sahibi insan ölürken bile bu alışkanlığını sürdürür. Disiplinli çalışmaya alışmış bir kişi ölüm anında bile çalışkanlığı ile çevresine örnek insan olur. İzak adında bir adam ölüm döşeğindeymiş ve son dakikalarını yaşıyormuş. Evlatlarına sormuş. Anneniz burada mı? Evet baba. Rebeka, o da burada. Baba. Öbür kızım Raşel, buradayım baba. Büyük oğlum Nesim, burada mısın? Yanındayım baba. Küçük oğlum, ben de buradayım baba. Samuel, buradayım babacığım. Peki dükkanda kimi bıraktınız be? Dükkanda kimi bıraktınız?